Günaydın sevgili Bodrum Gündem dostları, nasılsınız? İyi misiniz? Şu anda denizin üstündeyiz. Cevri Hasan 5 yatındayız.
Evet.
Guletindeyiz. Bodrum'un en kıymetli eserlerinin birinin üzerinde Taner Kaptan'la, Taner Özdoğan'la bu coğrafi işaret almış olan kıymetli teknemizin hem hikayesini hem de kaptanımızın Bodrum hikayelerini dinleyelim. Vallahi biz gözümüzü teknede açtık. Haydi bakalım. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim. Siz de hoş geldiniz teknemize.
Kübra, ne yapalım? Nasıl çekeyim? Rahat mısın? Peki, hadi bakalım. İyi misiniz?
İyiyiz. Teşekkür ederim.
Yorucu bir hafta. Yat fuarı var.
Yorucu bir hafta. Evet. Yat fuarımız var. Bu yat fuarını o da var.
Düğün dernek var.
Düğünlerimiz, derneklerimiz tam mevsimi şu zamanda. Bu yat fuarımızda çok uzun süreden beri çalışıyorduk. Ve en sonunda gerçekleştirdik. Ve çok da güzel olduğunu inanıyorum. Muhteşem oldu. İnşallah bundan sonrakiler bundan kat kat daha iyi olacak. Teknelerimizi, guletlerimizi, özellikle ahşap guletlerimizi, bizim yerli ustalarımızın yapmış olduğu bu guletleri bütün dünyaya tanıtmak istiyoruz.
Şimdi sevgili Taner Kaptan'ım, şöyle senin de benim de rahat olacağım bir yere geçerken Kübra, biz buradan ayrılalım. Sen dümenden başla. Çekimini al. Bizi nereye oturtmak istiyorsun söyle. Karşıya mı geçelim? Tamam, biz sandalyelere geçiyoruz. Doğru mudur? Peki. Sandalyeye uygun gördük Kübra'cığım. Buyurun. Şimdi biz bir yandan sohbet edelim. Bak burada güzel, birbirinden güzel Bodrum değerleri var. Kübra, masadan başlayalım mı ya?
Tabii ki.
Hadi masadan başlayalım. Bak ben kaldırayım, sen hiç yorulma. Bu bizim peksimetimiz.
Şu anda bunun da coğrafi işaretini almak için Bodrum Ticaret Odası atılımda bulundu ve peksimetimizin de coğrafi işareti alınacak.
Heh. Ama kaptan demek, deniz demek, denizci demek, bizde yemek olarak peksimet demek.
Tabii, aynen doğru.
Doğru mu? Ekmeğimiz.
Evet, doğru.
Denizcinin ekmeği bu.
Doğru.
Bak bu da bisküvili lokumumuz. Bu da bir Bodrum değeri. Efendim burada hemen mis gibi Bodrum mandalinimiz, zeytinlerimiz. Bak çekişte de burada, onu da getireyim yanına bak. Yan yana koyuvereyim ben. Hem yeşili hem siyahı. Bak bütün bunlar nasıl güzel bir masa kurmuş bu arada kaptanım bak. Bak.
Tamamen yöremizin ürünleri.
İncirlerimiz. Bak, söyle sen kaptanım anlat.
Tamamen yöremizin ürünleri. İncirlerimiz, Bodrum lokumumuz, su böreğimiz, olmazsa olmazımız.
Pek kibar dilimlenmiş. Bunları biz kocaman kocaman yemeyi severiz bak.
Kocaman kocaman da ikram ederim ben size sonra.
Alırız.
<laughs>
Efendim keçi boynuzumuz.
Keçi boynumuz, evet, harıpımız,
Geçen gün harupumuz. Çok da güzel bir çekim yaptık. Bu da bizim gelin.
üzümümüz.
Neydi bu? Gelin üzümü mü? Gelin. Bu gelin üzümü bak.
Gelin üzümü, tabii. Şu ara düğün mevsimi olduğu için her şeyin gelinini tercih ediyoruz.
Pembe yanaklı. Ha. Bakar mısın?
<laughs>
<laughs> İşte deniz insanıyla da sohbet etmek çok keyifli bu arada. Taner Kaptan, aslında bir zoru başardınız.
Evet.
Bodrum guletleri, Bodrum'un gerçekten deniz taşımacılığındaki en önemli, mavi yolculuktaki en önemli değerlerinden biri. Herkes denizin üstünde seyreder ama neyle seyreder? Bize bu teknemizi anlatsan, bir senden dinlesek.
Şimdi bizim guletlerimiz Bodrum'da hangi usta yaparsa yapsın hepsi birbirinden değerlidir.
Hı hı. Doğru.
Hiçbirininki hiçbirinden daha iyidir ya da daha kötüdür diyemeyiz. Her ustamızın yaptığı gulet birbirinden hepsi değerlidir. Şimdi guletlerimizde daha önceden biliyorsunuz Bodrum süngerciydi.
Doğru.
Bizim de dedelerimiz, atalarımız süngerciydi. Sonra süngerde çıkan bir hastalıktan dolayı süngercilik bittikten sonra mavi yolculuğa dönüldü. Ve mavi yolculuğa dönülürken dediler ki hani bir gulet yapalım ama mavi yolculuğa gelsin, işte kabini olsun, içi rahat olsun, insanlar geldiği zaman güvertede rahat eğlenebilsin gibi. Ve bu guletler o şekilde dizayn edildi. Ve her yapılan gulet diğer yapılan guletin hatasını kapatarak hep daha iyiye doğru imal edildi.
Deneyimleyerek, tecrübe ederek.
Bravo, bravo. Aynen öyle. Aynen öyle. Hatta şu anda bile yeni tersanemizde 2-3 tane kurulu olan içmelerde guletlerimiz var. Onlar daha da eksikleri kapatarak daha da iyiye doğru imal ediliyorlar artık.
Artık onlar teknolojiden yararlanıyor.
Tabii, aynen öyle. Aynen öyle. Bu guletimizi rahmetli Erol Ağan yaptı.
Çolak Ev.
Çolak Erol. 2000 yılında rahmetli babama
Adını yad edelim babanızın da.
Recep Kaptan kendisine imal edildi. Bu tekneyi yaparken hatta şimdi şöyle başlayayım önce. Coğrafi işareti almamız için gerekli kriterler vardı. Bu teknedeki kriterler coğrafi işaret almaya yeterliydi. Çünkü 2000 yılında imal edildiği için tamamen masif olarak imal edildi. İçeriler ve dışarılar, teknenin her tarafı komple masif ve yekpare. Yani yekparedeki kastımız ağaç kalınlıkları şimdiki imalatlardan daha kalın. Çünkü şu anda modern lamine ve epoksi olarak imal ediliyor. Şu anki imalata çok çok farklı bir imalat şekilde imal edildi. Tam eski sisteme göre imal edildi. Yani gulet olması gibi yapılması gerektiği gibi yapıldı.
Bir gulet nasıl yapılacaksa Cevri Hasan ona göre yapılır.
O şekilde yapıldı. Cevri Hasan 5 ona göre yapıldı. Evet. Ha bu demek değil ki diğer tekneler farklı yapılır. Onlar da aynı şekilde. Fakat Erol amcanın, amca diye hitap ederim ona. Erol amcanın bir hassasiyeti vardı.
Öyle canım.
Katiyen malzemeden çalmazdı. Yani olması dürüst esnaftı.
Dürüst esnaftı.
Olmasının gerektiğinden daha iyisini böyle yaptığına emin olabilirsiniz. Bizim posta derler teknelerde. Posta araları 10 santimdir.
Yani hatta bu tekne imal edilirken işi bilenler gelip diyordu ki aradan birer posta çıkarın da bir tane daha tekne vurun yana diyordu.
Malzemeden azıcık seyreltin de bir tekneden o kadar.
Bir tekne daha yanına yapabilirsiniz diyordu.
İki teknelik malzeme var burada.
O kadar. Aynen öyle. Öyle bir imalat aşaması geçirdi. Bir fil her aşamasında içindeydik. Babam, ben, yeğenlerim. Şimdi yeni gelen kuşağımız var.
Ya onlar da içeride, onları da alacağım yayın biterken.
Yeni gelen kuşağımız var. Yani her zaman içindeydik teknenin. Her oluşumunda, her yapımında gördük, öğrendik, bildik. İnşallah bundan sonra da daha iyilerini yapmak istiyoruz. Tabii ki turizm buna izin verirse.
Girecek gibi mi?
Vallahi bu yılda geçelim de bu soruda sonra cevap vereyim. Hani şu anki sorduğunuz soruya bu yıl cevap veremem.
Taner Kaptan, biz bu ayazı bir ensemizden yiyoruz yani.
Yani aynen öyle.
Bakalım öyle.
Aynen öyle.
Tamam, seneye bir başlarken biz onun
Aynen öyle. Seneye bu sorunun cevabını vereyim ben size.
çabalar tabii ki daha iyi olması yönünde. Orası muhakkak ama bir de var olan gerçeğimiz var.
Tabii. Tabii. Aynen öyle. Bu teknelerimiz, guletlerimiz özellikle hatta o yüzden Bodrum Cup yapılıyor. Bu teknelerimiz ana motordan, yani motor seyrinden, motor gücünden hızlı yelkenle gidebiliyorlar. Yani şu anki bu içinde bulunduğumuz teknemizin normal seyri 8,5-9 mil. Fakat yelkenle havasını bulduğunuz zaman 12, 13, 14'e dahi vurduğu oluyor.
Bayağı çıkıyor. Uçuyorsunuz yani.
Tabii. Tabii. Bu guletler biraz da ona göre dizayn edilmiştir. İnce, uzun, orta kesimi şarap kadehi şeklinde yapılan hafif bombeli.
Hafif bombeli.
Yani karnının üstüne yatıp öyle saatlerce seyir alabilir. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
Bir şey söyleyeceğim. Gulet'teki seyir hiçbir şeyinkine benzemiyor değil mi?
Benzemiyor, evet.
Yani şimdi görüyoruz işte fuarda da görüyoruz. Birbirinden lüks yatlar var. Önemli bir Kübra kaptanım kalabilir. Birbirinden lüks yatlar var. Hani teknolojinin son üst zirvesini içinde işleyen yatlar var.
Evet. Evet.
Ama bu guletlerin ruhu, bu guletlerin dokunuşu, bu guletlerin suyun üzerindeki gidişi, ya masalsı geliyor bize.
Aynen öyle. Gördüğünüz gibi bütün guletlerimiz suya yakındır. Hele yelken açtığınız zaman, evet açtığınızda böyle hani elinizi şöyle denize doğru gönderseniz suya diyebiliyoruz.
Ya bir de o var değil mi?
Hatta bazıları sudan kaçıyor ıslanmamak için. Yani o derece suyla beraber bütünleşerek yelken yapıyor guletler.
Zaten suyun üzerindeki bir yapının sudan kaçma ya da içinde yaşayanın da sudan kaçmaya çalışması da kendi içinde bir tezat.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir şey soracağım. Hadi herkes tekne sahibi olmaya başladı.
Hı hı.
Yani bilen, bilmeyen, anlayan, anlamayan Bunu ne yapacağız biz?
Vallahi öncelikle liman yapacağız.
<laughs>
<laughs> Yani şimdi ben sektörden biri olarak konuşuyorum. Şu anda bütün sektörümüzün mavi yolculuk yapan charter teknelerimizden bahsediyorum. Kimse yanlış anlamasın.
Tamam.
Bütün sektörümüzün charter yapan, mavi yolculuk yapan teknelerimizin tek sıkıntısı var, bağlama sorunu. Bağlamamız sorun. Bağlama sorunu olduğu zaman her şey sorun oluyor bu sefer. İkmaliniz sorun oluyor. Misafiri teknenin içine alıp tekneden çıkarmanız sorun oluyor. Kumanya ikmali yapmak sorun oluyor. Mazot ikmali yapmak sorun oluyor. Ha diyeceksiniz ki sadece bu denizler ticaret yapanların mı? Hayır değil. Ama şöyle söylemek lazım. Bu tekneler yıllardan beri vardı. Biz sonradan gelmedik buraya. Bodrum'da hiç tekne yokken bu ticari yatlar vardı. Diğerleri sonradan geldi.
Şimdi sonradan gelenler mevcutta bu değeri var edenleri yok sayıyor.
Aynen öyle. Zaten evet.
Yani açık konuşuyorum. Bu değeri var eden, bu turizmi var eden, bu denizdeki mavi yolculuğu var edenleri yok sayma meylindeler diyeyim.
Evet. Evet. Evet.
Hepsinin içinde konuşmayalım da ağırlıklı böyle bir hava var.
Tabii ki hepsi, tabii ki, tabii ki. Ama zaten biz de bundan rahatsızız. Yoksa şimdiye kadar eskiden gelip bizimle beraber seyir yapan böyle insanlar bizi çok iyi tanıyorlar. Biz her zaman kendilerine yardımcı olduk.
Doğru.
Arızaları oldu, yardımcı olduk. Problemleri oldu, yardımcı olduk. Ama sonra baktık ki sizin dediğiniz gibi artık biz ikinci sınıf insan yerine konulmaya başladık. Ve ikinci sınıf insan yerine konulduğumuz zaman da çünkü Bodrum süngercilikle, mavi yolculukla, ticari yatlarıyla anılıyor.
Doğru.
Bu liman ticari bir liman. Bu limanda öncelik ticari teknelerin olması lazım. Ve zaten de öyle. Ha bizden yer kalır, bizden şu olur. O zaman herkes gelsin bağlasın. Veya işte liman yapmamız lazım. Bu en önemli şu anda sıkıntımız Bodrum Yarımadası'nda limanların denizdeki taşıtlara yetersiz olması. Marinalarımız var. Fakat marinalarımıza biz ticari yatlar bağlayamayız. Bizim kazandığımız
Mali çizelgesi yüksek mi geliyor?
yüksek, yüksek. Biz bağlayamayız. İşte o motorbotlar veya dışarıdan gelen özel tekneler marinaya bağlayabilirler. Fakat onlar için de bir şey diyemiyorum. Belki onlara da mali açıdan yüksek bir yük geliyor. Ve bu şekilde bir sürüncemedeyiz. Burayı aşmamız için öncelikle bu liman işini çözmemiz lazım.
Denizci insan yardımseverdir. Ben öyle gördüm, öyle öğrendim sizlerden.
Tabii ki. Doğru. Doğru.
Yani denizin üstünde kim olduğuna bakmadan, milletine, cinsiyetine bakmadan her türlü mağduriyeti ortak güçle çözüyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hatta ben aynı zamanda bu Deniz Ticaret Odası Bodrum Şubesi'nde yönetim kurulu üyesiyim. Orhan Başkan'la beraber çalışıyorum. Bizzat kimlere Orhan Başkan'ın yardım ettiğini, bizzat ne dertlere çözüm olduğunu ben çok iyi biliyorum. Ama denizci olduğumuz için kimseye hayır diyemiyoruz. Biz herkesin getirdiği sorunu, problemi kendimizin gibi hissedip Orhan Başkan gerekeni yaparak sorunu çözüyor.
Fuar sektöre can verir mi? İlki yapıldı gerçi. Çok da katılım yüksek.
Şimdi ilki yapıldı. Bilmiyorum insanlar ne düşünüyordu fakat benim düşüncem böyleydi. Evet, tam düşündüğüm gibi oldu. İlki yapıldığı halde çok büyük bir kalabalıkla karşılaştık. Örneğin dün açılış yaptık. Çarşamba günüydü ve dün muhteşemdi. Muhteşemdi dün. Bence can getirir. Fakat yine söylüyorum. Şimdi insanlarımız şunu diyor. Evet, geldiler, baktılar. Büyük teknelerden bahsetmiyorum. Küçük, hobi amaçlı alınacak tekneler var. Fakat diyorlar ki tamam biz bunu aldık, nereye bağlayacağız?
Yine dönüp dolaşıp biz marina derdiyle yüz yüze karşılıklıyız.
Yani hani bir şeyi yapmak önemli değil. Altyapısını hazırlayarak yapmak çok çok daha başarılı bence.
Peki kaptanım, siz şimdi yıllardır bu mavi turlara çıkıyorsunuz. Mavi tura çıktığınızda biraz önce bize örneklerini gösterdiniz masada.
Evet, evet.
Bodrum'un yerel değerlerini. Bunu gittiğiniz turlarda, rutlarda gelen misafirlerinize anlatıp servis yapıyor musunuz?
Tabii ki.
Yani sadece mavi yolculuk mu? Mavi yolculuğun değerleri olan diğer ürünlerden ve durumlardan da bahsediyor musunuz? Yani bir pazarlamayı topyekün yapıyor musunuz?
Evet, topyekün yapıyoruz. Şöyle örnek verebilirim. Örneğin biz mavi yolculuktaki misafirlerimize peksimetli salata ikram ediyoruz. Salatayı peksimetli yapıyoruz. Hatta şu anda bütün restoranlarda bunu söyledik. Ticaret odası da söyledi. Herkes söyledi. Bu peksimetli salatayı menünüze koyun. İsteyen yer, isteyen yemez, koyun.
Seçenek olsun.
Seçenek olsun. Sonra karalı sübye yapıyoruz. Bizim buranın meşhurdur. Karalı sübyemizi yaparız. Zaten deniz ürünlerini tamamen denizci şekilde pişiriyoruz. Ahtapotu tamamen vantuzlu şekilde.
Ha, vantuzlarıyla mı pişiriyorsunuz? Temizlememek mi lazım?
Tabii biz öyle yapıyoruz. Temizlemiyoruz. Vantuzlarıyla servis ediyoruz.
Nasıl yumuşatıyorsunuz? Ben yemek kısmına geçtim Kübra.
Şimdi
<laughs> Şimdi işin püf noktasını öğrenmem lazım. O ahtapotu nasıl yumuşatıyorsunuz Allah sen?
yumuşatmanın çeşitleri çok. Biz çarparak yumuşatıyoruz. Eskiden ahtapot çarpılırdı, sürtülürdü, köpürtülürdü ve o ahtapot içi yumuşak olurdu.
Ay, pek üzülürdüm ama ben o ahtapota. Ha.
Şimdi eğer ki ahtapotu nereden alırsanız alın, Ahtapotların çoğu çarpılmadan ve sürtülmeden vakumlanıyor. Ve siz onu alıp direkt tencereye koyup pişirmeye kalktığınız zaman da pişiyor ama zaman geçiyor.
Şimdi kaptanım, sen o ahtapotu şurada kenarda çarpmaya kalksan kaç tane hayvansever seninle ilgili yorum yapar?
Yapar.
Hele şurada marinanın içinde. Söyle bakayım.
Yapar.
Eskiden buralarda çarpıyordunuz, yumuşatıyordunuz. Ben şahit oldum.
Çarpıyordu. Evet, çarpıyordu.
Sen şimdi bir ahtapotu kalk hadi bu kalenin önünde bir yere çarp. Ne olur sence?
Evet. Evet, dediğiniz
Kübra arkadan çok gülüyor bu arada.
tamam, dediğiniz gibi olur.
Kaç hayvansever sizi linç eder sosyal medyada?
Tamam, dediğiniz gibi olur.
Hı.
Ona mutabığız. Fakat sonra da işte başka ülkelere gittiklerimiz zaman da işte diyorlar ki onlar da orada ahtapotu çarpıyorlar ve çarpıldığını görüyorlar.
Ha. Orada kimse linç yemiyor.
Ama orada kimse bir şey demiyor, kimse linç yemiyor ve daha çok güzel olmuş, çok yumuşak olmuş diye bir de hayranlıklarını dile getiriyorlar.
Vallahi bu da ay natürel olmuş diye. Bir de ona metiyeler dizerler değil mi?
<clears throat> Aynen öyle.
Biz niye böyleyiz peki?
Aynen öyle.
Oraya böyle buraya böyle yorum yapıyoruz.
Ama işte vallahi o konulara ben girmek istemiyorum. O konular beni aşar. Ben denizci bir insanım. Herkesle barışığım.
Tamam.
Kimseye bir şey demek istemiyorum.
Ya polemik yapamayacağız seninle, anladım.
Polemik yapamayacağım.
Peki.
Fakat dediğimiz gibi biz ahtapotu çarpardık. Biz halen de ahtapotu aldığım zaman ben çarparım.
Çarpar.
Gönderirim çocuklardan biri karada çarparlar, sürterler, köpürür, böyle ahtapot çiçek gibi açılır. Ondan sonra o ahtapotu atarsınız suyun içine. Biraz soğan koyarsınız, biraz sirke koyarsınız. Çok değil, hatta kaynar suda yaparsanız bunu 20 dakika, 25 dakikada o ahtapot böyle hamur gibi olur.
Aldık efendim bu arada bir kaptandan gemici tarifi ahtapot aldık. Teknemizi dolaşalım.
Dolaşalım.
Şimdi burada iki tane üçüncü nesil var.
Ne?
Var.
Dolaşırken onları alacağız işte. Şimdi onlar içeri kaçtı. Bak gelmiyorlar da.
Evet, o üçüncü nesiller içeride.
Hadi bakalım kaptanım.
Buyurun.
Yiyenler, evlat içeride. Buradan mı geçiyoruz? Hadi.
Buyurun.
Bak kaçıyorlar orada bak Kübra.
Işıkları yakalım.
Gördün mü? Bak Kübra'cığım.
Arkadaşlar.
Kaptanım gel. Siz ne kaçıp durunuz?
Bir kaptanımız var, yetiştirdik.
Gel gel.
Hasan Karabıyık.
Gel buraya gel, ne kaçıp durun bak.
Cevri Hasan dördüncü kaptanı.
Efendim bu ekip çok yorgun. Dün akşam ağırlık ardı yaptılar. Öyle böyle çocuklar çok çalıştı.
Yok estağfurullah.
Dayı öğretti sana.
Evet. Biz de üçüncü kuşak olarak bayrağı teslim aldık dayıdan.
Sen de mesleğin içindesin.
Onların öğrettiği ilk şeylerle birlikte işte bayrağı taşımaya başladık.
Usulle. Seviyor musun denizciliği?
Tabii ki de denizciliği seviyoruz. Yani
Dayının zoruyla dayatmasıyla değil yani. Bak
yok, hayır.
Yok,
hiç korkmuyor. Senin yanında söylüyorum bak gördün.
zaten zorla yapılacak meslek.
Yani değil tabii ki de, yani sevmeden olmaz bu iş.
Gel gel zor yapılacak.
Çünkü her şeyden feragat ediyoruz.
Peki yeni nesil bir kaptan olarak, hele ki bir gulette kaptan olarak duygu nasıl? Sen bunu gelecek kuşaklara, evladına ulaştırabilecek misin? Gelecek nesil de bu mavi yolculuğu bu değerlerle yürütebilir mi?
İnşallah onu yapmaya çalışacağız. Şimdi işte Kurumların yaptığı çalışmalarla birlikte korumaya alınmaya başladı bu coğrafi şeyle birlikte mavi yolculuk.
Hı. Hı.
Guletler Türkiye için tabii bir sermaye, altın sermaye. Bunları korumamız lazım. Ben de tabii evladıma bu mesleği geçirmek istiyorum. Çünkü dededen kalan bir hatıra bize bu. Çok eski bir şirket biliyorsunuz.
Söyle, tarihini söyle.
Yani kuruluşumuz 1980'e dayanıyor.
Ama onun evveli var.
Yani onun evveli süngercilikten gelen bir şey var, büyük dededen gelme.
50-60'lı yıllardan beri sülale denizin içinde mi?
Evet, doğrudur. Yani biz üçüncü kuşağız. İnşallah bizim de arkamız gelir.
İnşallah.
Yani mutluyuz bu mesleği yaptığımızdan da bayrağı taşıyabildiğimiz kadar taşıyacağız.
Peki, kolay gelsin.
Sağ olun.
Yeğeni aldık, gel Mehmetcan gel. Evet, kaptanımın oğlu.
Merhabalar, nasılsınız?
O evliydi, çok yorgun. Sen bekarsın. <laughs> Genç bekar bir kaptan olarak bak altına dipnot çizim.
<laughs>
Şimdi gençlerimizi de anlatmak lazım.
Evet,
Şimdi kuzenini dinledin.
evet, tabii ki.
Sen de bu denizciliğin içine doğdun.
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Tabii denizi seviyoruz. Sevdiğimiz için yapıyoruz. Küçükken yelkencilikten başladık biz de spor olarak. Optimist yapardık. Ondan sonra onun öğretmeni olduk. Sonra buraya geldik. Buranın kaptanı olma yolunda <laughs> ilerliyoruz.
Şimdi o kaptanlığa giden aşamalar neler ben bilmiyorum.
<clears throat> Açıkçası <clears throat> yani bence denizi sevmek öncelikle. Çünkü denizi sevmediğiniz sürece denizi anlamak, denizin rüzgarını, gelişini, gidişini, o coğrafi yerin esiş şeklini bunları bilmek lazım. Bunları da biz küçükken <clears throat> babam işte bizi yelkene götürdü.
Öğretti.
Yelkende öğrendik bu rüzgar işini. Nereden geliyor, nasıl geliyor, nasıl orsa pupa yapılıyor. Ondan sonra oradan teknenin üstüne bindik. Burada öğreniyoruz şimdi.
Devam ediyoruz. Bu şimdi mavi yolculuktaki <clears throat> gerçekten hangi kıyıda, nerede duracağını, hangi rüzgarda, hangi mevsimde nasıl hareket edeceğini çocukluktan mı öğrendin?
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet, işte ben küçükken de Ali turu yapardık. Oralardan gezer görürdük. Orada da hep anlatırdı. Hangi koy daha korunaklı, hangi koya girilmemesi gerekiyor veya girilirken nerede kıyılık var, o var, bu var. Bunları kesinlikle ince detaylar, ince şeyler.
Hangi taş var, hangi kaya nerede gizlidir? Hepsini biliyorsun.
<laughs> Aynen.
Bak
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
sor Kübra, ama şu resmin önünde sor. Bak bu arada biz bu tarafa dönelim.
O Cevri Hasan.
Bak Cevri Hasan, bak adını bu teknelere veren Cevri Hasan bu.
Devran.
Sen bu arada sorunu sor.
Babayla çalışmak nasıl?
Baba çalışmak çok güzel ya.
Ha, gel.
Her şey.
Gel şöyle.
<laughs>
<laughs> Hadi oradan.
Evet. Güzel yani disiplinli.
Yani
Evet, bak
Her şey.
ben aşağı yukarı biliyorum hani o yanaşırkenki stresi,
disiplinli.
Evet. Olur öyle.
demir açarkenki sıkıntıları.
<laughs>
Ya Kübra aileyi tanıdığı için bak detay sor Kübra, öyle olmaz.
Güzel mi?
Detay sor.
Rahat mısın babanla birlikte?
Rahatız rahatız. Burada da rahatız, evde de rahatız.
Kıyamam şimdi ne desin baba? Şimdi bak babası karşısında sen de öyle bir soru soruyorsun ki şimdi babasının gözünün içine baka baka ne söyleyebilir? Gelin bakalım şöyle, gel kaptanım gel.
Aynı zamanda Aşçılığı da bitirdi.
Şimdi hı. Aa,
Evet, üniversiteyi aşçı.
Tabii şu anda zaten bu teknenin aşçısı Mehmetcan Şef.
Evet.
Yani biz tamamen alttan yetiştirerek geliyoruz.
Mehmetcan Şef. Bak genç bir şef.
Aşçılık, önce gemicilik, sonra aşçılık, sonra kaptanlık. Bir kaptan her şeyi bilmeli.
Bu bir bütün müdür? Bu bütün müdür?
Bütündür, bütündür. Çünkü belirli personel sayısıyla çalıştığımız için hastalık insanlar için.
Hı hı. Doğru.
Hastalık oluyor, sağlık oluyor. Birisinin çıkıp gitmesi gerekiyor. Bu kaptan da olabiliyor, aşçı da olabiliyor, gemici de olabiliyor.
Mutfağı bilmen lazım. Hı.
Eğer ki mal sahibi olacaksan, malına bakacaksan herkesin yerine kendini koyabilmelisin. Bana babam öyle öğretti.
Efendim çıraklığını bilmediğiniz işin ustatlığına, ustalığına soyunmayacaksın diyor kısaca Taner Kaptan.
Aynen öyle. Evet, doğru.
Doğru mu?
Aynen öyle.
Şimdi bu güzel aile hakikaten dededen, işte Cevri Hasan'da resmini gördük. Dededen denizin içine doğarak büyümüşler. Bu güzel mavi yolculuğu, guleti, deniz sevdasını Bodrum değerlerine yakışır biçimde ellerinden geldiğince yapmaya çalışıyorlar. Ne mutlu ki 3. kuşağa kadar gelmiş. İnşallah bundan sonraki kuşaklara da bu etik değerleri koruyarak, Bodrum'u Bodrum yapan değerleri koruyarak ve üzerine bir artı değer katarak büyüten insanlarımız, kaptanlarımız, Bodrum sevdalıları, deniz sevdalıları çoğalsın diliyoruz.
İnşallah.
Cevri Hasan 5 de bu konuda yapım aşamasından geldiği güne kadar coğrafi işaret alan ilk gulettir.
Evet, Bodrum'daki coğrafi işaret alan ilk gulettir. Fakat bu verilen coğrafi işareti almam sadece bu tekne için değil, Bodrum için çok önemli bir şeydir. Bodrum'daki diğer guletler için de artık bundan sonra her gulet sahibi ticaret odasına gidip başvuruda bulunarak tescilini almalıdır ve alıp artık değerlerine sahip çıkmak zorundayız.
Alsın bence. Değerlerimize sahip çıkmak.
Evet.
Efendim hadi sloganımızı koyuyoruz. Ne kadar yerelsek o kadar evrenseliz. Bu güzel söyleşi için üç kuşağa birden teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.